Gidelim mi?
Geç bile kaldık.
Yavuz. Levent bir şey yapacak.
Sakin ol.
Tebrik ederim.
O anı yaşayabilmek için kaç kez ayna karşısında prova yaptın? En doğru bulduğun gösteri bu muydu? Siyah gül. Daha etkileyici bir şey bulamadın mı?
Bu gece duyacağım, göreceğim hiçbir şey bana dokunmaz.
Biliyor musun? Bana da öyle.
Bak. Şimdi sen de sevdiğini bir gölgeyle paylaşacaksın kıymetlim. Ah. Bayan ex Sarrafoğlu. Keşke sen haklı çıksaydın. Ama bak, ben haklı çıktım.
Gidelim.
Biraz hava alalım dışarıda.
Yok yok iyiyim ben. Aysun Hanım, Sanem Hanım, Yavuz. Onları görmek bile yorucu. Eski günlerdeki gibiydi.
Eskiler. Hiçbir şey eskisi gibi değil biliyorsun değil mi?
Evet. Hiçbir şey eskisi gibi değil.
En çok da sen değil mi? En çok da sen değiştin.
Mehmet, hiç sırası değil şimdi.
Sizden mi öğreneceğim?
Bırak Levent konuşsun. Söyle.
Bu saatten sonra ne konuşsam boş. Hiçbir işe yaramaz.
Ne söylersen söyle, sen benim kardeşimsin. Kardeşimsin sen benim. Hatırla bunu, tamam mı?
Hadi Feriha hadi.
Feriha. Amacına ulaştın mı?
Koray'ı görmenin acısını benden mi çıkaracaksın?
Ben de bunu merak ediyordum. Onu burada, bu şekilde. Nişan töreninde görmenin acısını kimden çıkartacaksın diye bakıyordum. Dur tahmin edeyim. Kendinden çıkartacaksın.
Yarın ararım ben seni. Yalnız kalmak istiyorum.
Elini korkak alıştırma. Bak. Seni beklemeden gitti kaptan. Her şeyin eskisi gibi. İyi geceler.
Bu geceyi de böyle atlattık ya.
Sanem Hanım. Ya bence gecenin olayı ne Feriha ne o mafya bozuntusu. Sanem Hanım gene medeni cesaretini konuşturdu.
Keşke maskeli nişan partisi yapsaymışız. Yani bu kadar sürprize bu yakışırdı. Eski karın, eski sevgilim. Bir arada şu otelin eski patroniçesini görür gibi oldum sanki ama... o da başkasına sürprizdi sanırım. Ne dersin sevgilim? Geceyi kapattık mı?
Kapattık. Gidebiliriz.
Yani ben geceyi kapattık derken olan sürprizlerden bahsetmiştim. Emir, bu bizim nişanımız, kendi nişanımız. Farkındasın değil mi bunun?
Ece bak, buradaki insanları yeterince eğlendirdik. Biz gitsek bir şey değişmeyecek.
İyi misin?
Doğum gününü ya da yılbaşını beklemek gibi işte. Bir anda olup bitiyor.
İstediğini alabildin mi geceden bari?
Şu an ne istediğimi bilmiyorum bile.
Ne istediğini bile hatırlamadığın bir şey için bu kadar emek vermek. Doğru mu sence?
Doğru ya da değil. Olması gereken oldu.
Daha ne kadar susacağız?
Emir, konuşmamız lazım.
Konuşacak bir şey yok.
Böyle kapanmanı istemiyorum. Bu gece bizim için özeldi. Ne hissettiğini bilmek istiyorum.
Hiçbir şey hissetmiyorum.
Acaba bir yerlere gidip geceyi öyle mi devam etsek?
Ece.
Ha, tamam. Yarın sabah güne erken başlayacağız. Sonra ver elini Maldivler, ön balayı. Hem uçağı da kaçırmamak gerekiyor değil mi?
Gitmiyoruz.
Gitmiyoruz.
Biraz ertelemek zorundayız.
Neden diye sorsam acaba? Beraber gülüp açılır mıyız biraz?
Ece, bak otelde işler biraz karışık. Neler döndüğünü öğrenmem gerekiyor. Bu haldeyken on beş gün uzaklaşmak iyi bir fikir değil.
Otelde neler dönüyor? Evet haklısın. Her zaman öncelik iş değil mi? Ortak olduklarını öğrendik işte Emir. Daha neyi öğreneceğiz ki on beş gün daha harcayıp?
İn hadi.
Sen gelmiyor musun?
Benim biraz düşünmem lazım. Yani yarınla ilgili.
Beni fazla bekletme. Sen olmadan uyuyamıyorum biliyorsun.